Bebeler selam. Bugün sizlerle KYK sucuklu yumurtası ve normal sucuklu yumurtayı karşılaştıracağız.
Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda. Esir kalır hep dile.
Şimdi sizce hangisi normal sucuklu yumurta? Hemen yazın yoruma ben söylemeden. Şimdi bu KYK'nın sucuklu yumurtası, bu da dışarıdan aldığım bir tane sucuklu yumurta. KYK'nınki 15 lira değerinde. Sadece 15 lira vererek şöyle bir tabak alabiliyorsunuz. Bu kez daha da çok koymuşlar. Normalde bu kadar <laughs> çok koymuyorlar abi. Bu da 100 liraya aldım abi bunu da. Yanında başka şeyler de aldım ama sucuklu yumurtanın fiyat değeri 100 lira. Bunlara zaten fiyatlarını koyarım buraya. Harcadığım fiyatları vesaire. Şimdi burada <laughs> bunu inceleyeceğiz abi. Sucuk tam nasıl görünüyor kamerada bilmiyorum ama böyle bir sucuk yani. Biraz kurudu tabii. Gerçi aldığımda da çok sıcak değil de olsun. Şimdi <laughs> nasıl bir kıyaslama yapabiliriz? Hepsini tek tek sayalım mı buradan sucuklarını? Oğlum bunda bayağı sucuk gelmiş ya. Yemin ederim video olmasa bu kadar sucuk gelmiyor ya. Adam koymuş ablamız bu kez. Vallahi koymuş. Ben bir sayıp geleyim olmadı sayabilirsem. Vallahi saydım 19-20 parça var zaten görüyorsunuz hiçbiri tam sucuk değil bunların yani ya yarım ya yarımdan küçük ama yani gene iyi, bayağı iyi bir tabak bu arada bu. <laughs> Normalde verdiklerine göre çok iyi bir tabak. Sunum olarak görüyorsunuz zaten böyle yarım yarım böyle parçık purçuk burada gene. Dümdüz normal klasik evde alıştığımız sucuklu yumurtamız. Vallahi bu tam kaç parça sayamam ama hepsi aşağı yukarı bunlar yarım dilim. Ve bakın altında da var bunun sucuk. O yüzden bunun hepsini sayamayız şu anda. Ama bunun da yeterli oranda sucuğu olduğunu düşünüyorum. Bunun sunumu şu şekilde, biraz daha yakından bakalım şuna. Yani daha iyi duruyor, daha diri duruyor. Diri duruyor şuna göre. <laughs> Yani parça küçük değil. Bunu yiyince gerçekten doyarsın bunu. Bilmiyorum ya ama fiyat performans oranı da var işte. Mesela bu 14 lira yani sadece 14 lira. Tabii ki tat olarak çok çok büyük fark var. Birazdan tadımına da geleceğiz. Şimdi bir tadalım. Adamlar Allah razı olsun abi bir tane tam ekmeği dilimleyip dilimleyip göndermişler ya. Çok iyi yani burası sahurda falan. Bir şey almak için. Sesim çok yankılanıyor biliyorum. Gene ütü odasındayım zaten görmüşsünüzdür ütünün üstünde. Bu kez yüksek konuşuyorum abi. Yüksek konuşmaya karar verdim bu kez. Hadi bakayım. Yani en yüksek bu kadar bu arada. Videoda ses ne kadar geliyor bilmiyorum ama biraz daha yaklaşalım kameraya. Etki ediyorsa etsin. Şimdi abi bir tane tuzumuz daha olmuş. Önce KYK'dan başladım. Tuz yok, hiçbir şey yok. İkisinde de hiç atmadım yani. Ne ile geldiyse o şekilde. Bir su içeyim abi. Ben su içmeden yapamam. Suyu çok severim, çok içerim. Sağlıklı bir şeydir. İçin abi, su için. Kamu spotu ha. Şimdi bakıyoruz. Evet, şöyle bir banalım KYK'nın şeyine. <laughs> KYK'nın şeyine banalım kardeş.
Yani böyle bir çiğlik, hamlık tadı var yani bunda. Ben bunu yiyince şey hissetmiyorum. Sucuklu yumurta yedim şeyini hissetmiyorum böyle. Çok değişik bir şey yemişim gibi hissediyorum. Böyle çiğ falan. Gömlüme de bakmayın. Halbuki normalde bunu yiyorum. Hep yiyecek bir şey yok ki oğlum. Her gün bunu yiyemezsin ki 100 lira 100 lira. Arada söylüyoruz işte böyle. Bugün kıyaslama yapmak için özellikle söyledim bakın. Masraf ettim bu video için. Ha, prodüksiyon. <laughs> Şimdi şuna bakalım. Bir de lokma kıyaslaması yapalım değil mi? Bakın bu şeyin lokması abi. Lokantanın lokması bu. Allah düştü hep ya. Sucuklu yumurta bu işte yani. Düzgünce pişirilmiş, servis edilmiş. Yani. Biraz daha iyi, daha iyi anlatacağım. Evet. Ama KYK'nın şeyini doluca aldım şu an. Şöyle bir yiyorum. Kötülemek için demiyorum. Vallahi çiğ ham gibi geliyor böyle. İçinde sucuğu andıran bir şeyler var ama yani ya KYK'nın sucuğu falan yenmez aslında oğlum. Neye güveniyorsun? Ne eti olduğuna nasıl güveniyorsun? Ben şahsen güvenmiyorum. <laughs> Ama yiyorum da. Aç mı kardeşim? Şu dışarı sucuğundan da bir kere banalım tekrardan. Böyle bir yarım sucuklu yanında. Son görüşlerimi belirteceğim ikisi hakkında da. Bunun yumurtası dolu, daha dolu dolu geliyor. Hani parça pinçik değil de bunu yiyince daha çok yumurta hissediyorum. Sucuk da böyle eriyor gibi geliyor. Bunda zaten gördüğünüz yumurta parça pinçik olduğu için çok fazla yumurta hissetmiyorum. Tam tarif edecek bir et tadı şey yapamıyorum abi. Bak, elime aldım. Eti güzel ama <laughs> ağızda eriyor. Ben bunu fark etmemiştim. Bunun da eti çok ilginç ha. Çok değişik bir sucuk yani, kötü bir sucuk değil. Hissedemiyorum lan sucuğu. <laughs> Eriyor sanki ağzımda buz gibi. Değişik bir şey.
Dilimi de bir kontrol edeyim. Şöyle dilim kıyaslaması yapalım mı? Bak bunların dilimi daha ince, bayağı ince. Ben çok ince dilim sevmiyorum galiba, şu an fark ettim. Çok bir şey hissetmiyorum abi çünkü bak incecik dilim. Burada kalın bir dilim hani. Dana. <laughs> Ben yani dilim kıyaslaması yapalım. KYK. Hoşuma gitmiyor ya. <laughs> Çiğ gibi şey gibi. Bakıyoruz. Dışarı. Bitsin KYK'nınki onu öyle. Özellikle dilime basıyorum şu an hissetmek için. Onun haş bir tadı var. Hoş bir tadı var da çok çabuk ağızda bölünüyor ya. Ha bak kalın bir dilim var. Esas sucuk gibi tadıyor ama çok şey abi, çok ince dilimleri. Böyle yani son yorum bunlar. Şimdi abi bakıp videoyu kapatalım. Abi şu şekilde son incelememiz. İkisini de doğru düzgün yiyemedim zaten. Yani şöyle bir yakından bakalım buna. Dışarı. KYK'nın şu şekilde. Abi sucukları ya bu sefer iyi pişirmişler de bu arada. Normalde bu kadar şey olmuyor. Bakın görüntüsüne yani kızarmış şey değil. Çiğ durmuyor görüntüsü ama tatla çiğ geliyor. Bu da işte ağzımda çok eridi. Ama yumurtası dolu dolu yani. Yani yenince doyurur adamı. Ki şu an bana bu da <laughs> doyurur gibi geliyor biraz tok hissettiğim için, bilmiyorum abi. Böyle bir kıyaslama yaptık. Siz de düşüncelerinizi şey yaparsınız. Bu kadar. Bye.